Şimdi gelin aradaki farka bakalım arkadaşlar. Güneş doğdu. Evet, aradaki fark. Düşünenle düşünmeyen ya da şöyle diyelim araştırmacılarla dindarlar arasındaki farka bakalım şimdi. Bakın değişik bir açıdan bakacağım. Bugüne kadar konuştuklarıma biraz tezat olmuş olacak ama şöyle düşünüyorum. Şimdi mesela okumuşlar, işi bilenler, araştırmacılar, tarihçiler, antropologlar, yer bilimcileri, işte efendim biyologlar, şunlar bunlar evrimde dahil olmak üzere senelerdir değil mi? 10 yıllardır araştırmalar yapıyorlar. Belki 100 yıllardır, Sümerleri de katarsak binlerce yıldır evrenin oluşumuna dair işte bir takım argümanlar ileri sürüyorlar. Kafa patlatıyorlar. Evrenin nasıl oluştuğuna dair milyonlarca teori üretiyorlar. Bakın öyle bir tane iki tane değil, milyonlarca teori var. Şöyle oldu, böyle oldu. İşte aslında ütopyadayız, aslında biz hiç yokuz. Hatta bir tane Japon bilim insanı şunu iddia ediyor. Siz diyor kendinize ya da bir yere dokunduğunuzda dokunduğunuzu zannediyorsunuz ama halbuki orada atomların geri itmesi var. Size öyle geliyor falan türünden. Yani envai çeşit milyonlarca iddia var. Yani bilim insanları götünü başını yırtıyor. Bunu çözmeye çalışıyor. Öyle oldu, böyle oldu. Efendim karbon testleri yapıyorlar. İşte şu kaya kaç yıllıktır, kaç bin yıllıktır. Yok işte James Webb, Hubble'dan sonra James Webb'i yolladılar. Teleskop ki Türkiye'nin de onda katkısı var. İşte dünyanın oluşumuna dair 13,5 milyar yıl önceki bir patlamayı, bir oluşumu, ışığı ve bir şekli keşfetti falan filan. Şimdi bunları sabaha kadar anlatabiliriz değil mi arkadaşlar? Binlerce bilim insanı bu anlamda, bu uğurda çalıştı etti. Peki dindar ne yaptı? Dedi ki bir tane Allah var. Bu dünyayı yaratmış belli. Bize de peygamberler yollamış. Hadi tamam, hadi çarşıya gidiyoruz alışverişe. Hey bir kahve koysana içelim. Nasıl lan? Hani oluşum şu ya, geç abi, biz onlarla ilgilenmiyoruz. Biz tamam, biz bir tane Tanrı'nın varlığına inanıyoruz. İşte bize elçiler yolladı. Buna da inanıyoruz. Tamam eyvallah, tamam, sorunumuz yok. Sizin bizle sorununuz ne? Biz böyle düşünüyoruz.
Şimdi dindar konuşuyor şu an. Sorununuz ne kardeşim? Araştırmanızı yapın biz. Biz böyle inanıyoruz. Rahatız. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz. Kafa patlatmıyoruz herhangi bir şey için. Biz bu düşünce ile yaşıyoruz. İnandığımız şekilde ibadetimizi de yapıyoruz ya da yapmıyoruz. En azından kafamız rahat. Yani dürüstüz ya da değiliz. Dindarız ya da değiliz. Ama biz bu şekilde inanıyoruz ve kafamız çok rahat. Başka hiçbir şey düşünmüyoruz. Ulan sabahın köründe aldım beni bir düşünce şimdi. Abi hani Bukowski de demişti ya, keşke bir şey araştırmayan, şey yapmayan, sorgulamayan bir insan olsaydım. Yani keşke bir cahil olsaydım. Son derece mutlu mesut yaşardım. Şimdi ben yani bir de böyle düşündüğünüzde arkadaşlar çok basit değil mi ya? Hiçbir şeyi kafaya takmadan güzel güzel yaşıyorlar. Bir sorun da yok. Bu şekilde de ölecekler. Problem yok. Ne oldu şimdi? Kafa patlatanlar, işte bizler araştıranlar, yok o öyle değildir, bu böyledir, şu şöyle yapmış falan. Hiç böyle dertleri yok abi. Hiç yok ya. Abi kahve daha yap da içelim ya. Sümeyye hadi. Hadi. Hadi yavrum falan. <laughs> Bakar mısınız? Nasıl rahat bir yaşam. Şimdi tabii işte felsefe bunun için güzel arkadaşlar. Ama bunu ben yapmayacağım. Sevgili dindarlar. Bunu siz yapacaksınız abi. Hani kendi pencerenizden bakıp fikirleri üretip sunacaksınız abi. Bu kadar basit yani. Kardeşim biz de bu şekilde yaşıyoruz. Basit, rahatız. Etliye sütlüye karışmayız. Biz o öyle olmuş. Dünya bu kadar yaşındaymış. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Biz bir şeye inanıyoruz. O şekilde de ölüp gideceğiz. Zaten hepimiz öleceğiz. Ben bu hal üzere öleceğim. Benim için sorun yok. En azından kafam rahat diyorlar. Peki siz ne diyorsunuz? Dasvidanya.